Hocam son zamanlarda e, Suriyelilere yönelik protestoların ardından tedirgin olan beş yüz Suriyeli özel izinle Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde bulunan sınır kapısından e, geçiş yaparak ülkelerine döndü. E, bir de bunun tam aksi bir haber vardı hocam inşallah. Mersin'e sığınan, sığınan bazı Suriyeli gençler de kent sokaklarında çiçek dağıtarak kendilerine yardım ettikleri için halka teşekkür etmişler. Bazı Suriyeli sığınmacıların işledikleri suçlardan dolayı da insanlardan özür dilemişler. Fotoğrafları da vardı. Uygun görürseniz gösterebiliriz.
Evet.
Gösterebiliriz fotoğrafları.
Ne oldu?
Herhalde şu an
Ve?
teknik bir sorun olabilir. Rejiden göstermeleri gerekiyor.
Evet hocam.
Ha, şey.
Böyle çiçek dağıtmışlar hocam halka. Bu şekilde.
Efendim. Bayağı güzel bir hanımmış maşallah.
Maşallah, evet.
Yazık günah ya bu insanları böyle tedirgin etmek. Zaten başları belada. İnanılır gibi değil ya. Yani rüya görüyorum ya, kabus görüyorum ben. Ya düşün, bir yangın var. Adam yan, evi yanıyor. Evi yanarken dışarıya kaçıyor. Üstü başı yanmış. Sen niye kaçtın ya diyorsun yangından. Git içeride yan diyorsun. Böyle bir mantık olur mu ya? Böyle, böyle bir korkunçluk olur mu? Evet, hocamız her zamanki gibi muhteşem görünüyor. Efendim, maşallah. Emre Kartal. Sevgisizsin Emre. Emre Kartal. O da kafayı Suriyeliler takmış. Para istiyorlar diyor. Dileniyorlar diyor. Allah vermesin. Perişan olmuş demektir. Perişan olma. Allah seni de o hale getirebilir.